Anam telefon çalıyor. Kim arıyor beni? Alo buyurunuz canım, Pembe Hanım'ın cep telefonusu.
Pembe, minik kuşum, benim Abbas, kocan. Yatak odasında böyle çok romantik bir ortam hazırladım. Mumlar, tütsüler, böyle görünce bayılacaksın. Meyhaneden çıkar çıkmaz gel minik kuşum. Hadi, hadi bekliyorum seni, gel.
Ya tabii canım, ne güzel yapmış hazırlamışsın. Ciao. Eyvah anam. Şimdi ne yapacağım anam, romantik ortam hazırlamış, beni bekliyormuş Allah'ın canavarı.
Korkunun ecele faydası yok Pembeciğim. Boşuna korkma, olan olacak.
Nikahta keramet vardır be Pembe. Belki sen de seversin dolapdere canavarını. <laughs>
Sülalesi dıllı dızlılar, geçin dalganızı bakayım siz. Kurt kocayınca küpeklerin maskarası olurmuş.
Abla, sorması ayıp, ne yapıyorsun sen?
Ha. Anam ne bileyim, akıl mı kaldı bende? Herif tecavüzcü coşkun gibi yapıştı yakama, bırakmıyor beni vallahi. Selamlar, selamlar. Ay. Beter gel anam gel. Bu tarafa gel, bu tarafa, bu tarafa geç.
Buyur Pembeciğim.
Kalk ulan oradan, kalk cümbüşünü ver abinin eline.
Kalk kalk
Heh. Yaklaş anam. Adam mumları yakmış. Yani annem ambiyans hazır beni bekliyor. Kurban olayım anam, bana yardım et. Bu akşam bu eve gidemem ben. Yani son gecem olur, yarın sabah hayırlısıyla giderim Avustralya'ya.
Ha.
Bu geceyi atlatmam lazım.
Sen hiç merak etme gönlümün reçetesi. Bu gece seni o eve göndermeyeceğiz. Dışarıda bir yerde kalman lazım ama nerede?
Anam her yer olur. Vallahi her yerde yatarım, nezarette bile yatarım. Yeter ki o evde o Abbas'ın koynuna girip yatmayayım.
Bir dakika, bir dakika. Az önce ne dedin sen?
Canavar Abbas dedim.
Ondan önce ne dedin?
Nezarette bile yatarım dedim.
İşte şahane fikir. Nezarette yatacaksın bu gece.
Deli deli konuşma be. Deli misin nesin, kafayı mı hoplattın?
Biraz düşünsene Pembe. Sen şimdi bir yerde misafir kalsan Abbas gelir seni zorla alır eve götürür. Ama nezarethaneden alıp götürebilir mi? Sorarım. Ha?
Doğru dersin. Hayatta götüremez anam. Da ben nezarete nasıl gireceğim?
Sence?
Sence?
Hı.
Oh be! Şu huzura bak. Salih, inanır mısın? Şu Ramazan'ın insanın kalbine verdiği huzur hiçbir şeyde yok.
Çok haklısınız komiserim.
Bak, huzur bulmak için yoga yaptım, psikoloğa gittim, akvaryum aldım, tatile çıktım. Hiçbiri şu Ramazan'ın verdiği huzurun onda birini bile vermedi.
Vermez komiserim. İlahi huzur bu.
Çok doğru. Bu ilahi huzur yüzünden kimseye kıyıp da nezarete bile atamıyorum. Çok başka bir şey bu oğlum. Çok başka bir şey. Allah!
Ah!
Ah! Ah!
Komiserim yeter, gözünü seveyim ya. Komiserim yeter.
Şikayetçiyiz komiserim. Şikayetçiyiz.
Susun! Susun!
Komiserim, şikayetçiyim.
Allah Allah! Gelen oldu.
Ne olacak komiserim? Bu canavar kadın yine ortalığı birbirine kattı. Atın şunu nezarete de aklı başına gelsin.
Beter çok doğru der komiserim. Atın şunu nezarete ya.
Ya komiserim atın ya.
Atın komiserim, atın bunları nezarete ya.
Atın da ben de bir rahat edeyim.
Susun! Susun! Arkadaşlar, mübarek Ramazan'ın son günleri olacak şey mi bu dediğiniz? Yazık değil mi bu kadına ha? Değil mi pembeciğim?
Yok anam. Madem benden şikayetçiler, atın anam beni nezarete gerçekten.
Aa.
Saçmalama, olmaz.
Olur anam olur. Vallahi olur.
Olmaz dedim, olmaz.
Olur. Bal gibi olur. Hem anam Beter'in de dediği gibi vallahi aklım başıma gelir ha, belki fena mı olur?
Olmaz dedim kadın, sinirlendirme beni.
Komiserim hepimiz şikayetçiyiz pembeden. Niye atmıyorsunuz içeri ya?
Beni içeri atman lazımdır. Bu benim yasal hakkımdır. Yani siz eriniyorsanız ben kendi kendimi içeri atarım. Hiç zahmet etmeyin siz. Bu mu anam nezaretin anahtarı? İyi geceler canım.
Tamam.
Allah Allah, ne olur be?
Pembe abla.
Hop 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 dur. Nereye gidiyorsun kadın? Gel buraya. Gel. Ver o anahtarları bana. Nezaretin anahtarları değil o. Allah Allah ya. Zorla kendini nezarete attırmak isteyeni de ilk defa görüyorum. Salih.
Buyurun komiserim.
At oğlum bunları dışarı.
Başüstüne komiserim. Hadi.
Bu nasıl müessese be?
Hadi hadi hadi.
Adam gibi hizmet bile yoktur. Bir suçlu olarak nezarete girmek benim en temel hakkımdır. Yasal haklarımı kullanmak istiyorum. Şikayetçiyim senden.
Gel Pembe gel. Ben başka bir çözüm buldum.
Hadi Pembe
Gel.
Hakka şikayetçiyim yani.
Allah Allah. Allah Allah.
Anam yavaş.
Abla yavaş abla aman. Ah, yavaş geç.
Tamam Pembe.
Geç ablacığım
Yavaş.
Yavaş, yavaş.
geç geç. Heh.
Ay.
Pembeciğim.
Canım.
Bu ne hal böyle Pembe? Her tarafı sargılar içerisinde. Yani böyle firavun hesabı.
Sorma Abbas Beyciğim. Vallahi kaza geçirdim anam. Nasıl oldu bilemedim vallahi.
Allah.
Vallahi.
Ya ne kazası ya?
Gelirken taksiye binmiştik, kaza yaptık.
Aha.
Taksi 4 takla attı.
Evet.
Ya.
Beş anam, beş, beş, beş.
Ha tabii. Beş takla attı.
Hı.
5.
Pembeyi bulduğumuzda her tarafı kırıklar içindeydi.
Peki sizin niye böyle beş takla vaziyeti yok?
Bizim mi? Bizim görünürde bir şeyimiz yok. İç kanaması geçirmişiz ikimiz de, değil mi Selim?
Hı.
İçin için kanıyoruz abi.
Ana benim kolum kanadım kırılmış.
Allah!
Sen bunları sorguya çekiyorsun.
Pepe, Allah Pepe, Pepe!
Hiç mi? Hiç mi sevmiyorsun Pempeni?
Ah! Sevmez olur muyum Pepe? Hem de deliler gibi seviyorum. Yani Mecnun hesabı, anladın mı?
He canım benim.
Pepe, hadi gel odamıza gidelim, yatırayım seni.
Hı. Ama, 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 ama.
Hadi. Ah!
Anam her tarafım kırık, görmüyor musun anam? Bak bacaklarım kırılmış, eller kırılmış. Sultan bana baksın, hizmetimi görsün diyorum, değil mi kızım?
Doğru, doğru. Merak etmeyin. Ben anama bakarım.
Ay Allah. O kadar da yani böyle mum yakmıştık. Romantik hesabı. Pembe, ne yapayım şimdi ben bu mumları Pembe, anladın mı?
Ben söyleyeyim ne yapacağını.
Ha?
Al bunları. Çayda çıra oynarsın ha.
He oyna anam sen.
Ha? Ne güzel.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun be? Ay! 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 Çayda çıra! Sen oyna! Çıracı!